Her toplum kendi düzenini korumak için kurallar koyar. Bunlar bazen fakir, zengin ayrımını yapmak içindir, bazen de toplum baskılarını yani kültürleri ayırmak içindir. Ama ya bu kurallar adaleti değil de adaletsizliği besliyorsa ve onları öngörüyorsa? Rudo'nun hayatı aslında çöplüğe atılmış bir çocuğun değil, sistemin vicdanımıza attığı bir çığlığın hikayesi. O kirli bir dünyanın pisliğe buladığı bedenini kabullenmeyen, zincirleri kırmaya çalışan bir ruh. Bugün Gachiakuta serisinin ana karakteri Rudo Surebrec'i tanıyacağız. Rudo'nun hikayesi aslında çöplerin arasında doğmuş bir çocuğun hikayesi. Onun yaşadığı yer Sphere adı verilen görkemli bir dünyanın en kirli ve dışlanmış köşelerinden biridir. Burada doğan insanların kaderi çoğu zaman bellidir. Yoksulluk, hor görülmek ve suçla yaftalanmak. Rudo da bu acımasız kaderden payına düşeni fazlasıyla almış birisi. Henüz çocuk yaşta ailesi tarafından ihmal edilen Rudo sevgi nedir bilmeden büyüdü. Babası ve annesi onu korumak yerine suçla anılan bir geçmişin gölgesinde bıraktı. Daha da kötüsü ise kolları geçmişteki ötelemeleri sebebiyle derin yaralar almıştır. Bu yaralar onun için sadece fiziksel bir acı değil, aynı zamanda toplumun ona bakarken hissettirdiği aşağılanmanın da sembolüydü. Ama bu karanlık hayatın içinde bir ışık belirdi. Recto. Recto, Rudo'ya sahip çıkan, onu yanına alan ve ona gerçekten bir baba figürü olan kişiydi. Ona sadece barınacak bir ev değil, aynı zamanda yaşamak için bir amaç da verdi. Recto'nun ona verdiği özel eldivenler Rudo'nun hem yaralarını gizledi hem de hayatının bir dönüm noktası oldu. Recto eldivenler için şu sözleri kullanıyor. Bu eldivenlerin içinde bir ruh var. Onlar seni hem koruyacak hem de bir gün gerçek gücünü ortaya çıkaracak. Asla durma çünkü sen başarabilirsin. Serüven yeni yeni başlarken ne yazık ki mutluluk uzun sürmüyor. Rudo'nun hayatındaki tek sığınak acımasızca elinden alındı. Recto öldürülmüştü. Daha da kötüsü Rudo bu ölümle ilgili haksız yere suçlandı. Ona iftira atıldı. Katil damgası yedi. Cezası ise Pit adı verilen ölüm çukuruna atılmak oldu. Pit, bütün çöplerin ve atıkların atıldığı, istenmeyenlerin toplandığı uçsuz bucaksız bir çukurdur adeta. Oldukça da tehlikelidir. Oraya atılan mahkumların geri dönmesi imkansızdır. En azından halk böyle dillendirmiştir. Rudo farklıydı. Ölümün kıyısında çaresizlik ve öfke dolu kalbinde yeni bir güç uyandı. Jinki. İşte bu Rudo'nun çöpler arasında yeniden doğmasına yardımcı olacaktı.
Ve o andan itibaren onun tek bir amacı vardı. Kendini aşağılayan sisteme baş kaldıracak ve Recto'nun ölümünün arkasındaki gerçeği öğrenecekti. Jinki'nin özel gücü onu Cleaners adlı yaratık avcısı grubuna katılmaya itiyor ve o bu ekiple beraber amaçlarını gerçekleştirmek istiyor. Çünkü çöplüklerin arasında onların başına dert açabilecek türde canavarlar var ve bu canavarlar kadar kötü olabilecek rakipleri de var. İşte bu yüzden öncelikle hayatta kalmaları gerekiyor. Rudo'nun hikayesi temelinde aslında bu kadar basit. Tabii toplumsal hiyerarşi nedeniyle fazlaca baskı görse de ve hikaye yavaş yavaş detaylansa da şimdilik bu kadarını bilmeniz yeterli. Rudo ince yapılı bir ergen, dağınık kısa ve sivri saçlara sahip, kırmızı büyük gözleri ve kısa kaşlarıyla dikkat çekiyor. Çevresi gibi kirli ve aşınmış kıyafetler giyiyor. Bej renginde salaş bir yelek üzerinde kahverengi desenlerle süslü bir kapşon ve paçalarından bantlı pantolon gibi oldukça garip ama dikkat çekici bir giyinme tarzı var. Kollarında parmak uçlarından dirseklerine kadar zikzaklı izler vardır. Bunlar video başında bahsettiğim geçmişinden kalma izlerdir. Cleaners'a katıldıktan sonra giydiği üniforma beyaz kapşonlu fermuarlı bir ceket oluyor. Üzerinde örgütün simgesini barındıran şeyler girmekte. Aynı zamanda içinde bir içlik var, yanlarında malzeme cepleri falan var. Yani absürt bir tipi var. Ayrıca iletişim sağlamak için çoker adı verilen bir yapıda taşımakta. Geçmişte yaşadığı istismar ve dışlanma nedeniyle içine kapanık ama öfkeli bir yapısı var. İftiraya maruz kalmasının ardından travmatik bir kırılma yaşamıştır ve bu kırılma onu daha da acımasız hale getirmiştir. Atılgan, yoğun duygulu ve intikamcı bir havası da olsa içinde güçlü bir adalet hissi vardır. Geri çevrilmeye ve eleştirilmeye tahammül edemez. Tabii bu tavırları arkadaşlarına ve sevdiklerine karşı hafifliyor. Onun felsefesi temelinde şu: benim yolum bana çizilen kaderi kabullenmek değil, zincirleri kırıp kendi yolumu yaratmaktır. Adalet güçlülerin oyuncağı değildir. Asla da öyle olmamalıdır. Adalet düşenin elinden tutabilmektir. Onun felsefesini şekillendiren kişiler Gris ve Recto'dur. Onlara duyduğu hayranlık ve minnet duygusu Rudo'nun kendini dizginlemesini sağlayan en büyük unsurlardan biridir. Rudo'nun gücü serideki diğer kahramanlardan farklıdır. O bir kılıç ustası ya da klasik bir büyücü değildir. Onun silahı etraftaki çöplerdir. Çöpleri ölümcül birer silaha dönüştürebiliyor. Şöyle ki Rudo herhangi bir nesneyi eline aldığında o nesneyi ruhuyla birleştirerek ölümcül bir silah elde ediyor.
Elindekinin neye dönüşebileceğini o anki ruh hali ve ortam belirlediğinden korunabileceği, ani saldırı yapabileceği ve hızını arttırabileceği bir sürü özelliği ve modu var diyebiliriz. Yani Jinki bu anlama geliyor. Ruhların duygularla harmanlanarak silahlaşması. Özetlersek, gücün kaynağı çöpe atılan nesnelerin içine işleyen ruh, duygu ve anlamlar. Kullanıcısı duyguları hissedip yönlendirebilecek kişiler, mesela Rudo. Yöntem ise bunu sağlayabilecek eldiven benzeri eşyalar. Etkisi ise eşyanın sahibinin karakterine bağlı olarak artan ya da azalan potansiyele bağlı özgün bir güç. Dinleyince biraz karmaşık geldiğini biliyorum fakat birkaç saniyeyle size bunu gösterebilirim.
やればきっといつか魂が宿る。そしてそれは必ずお前に力を貸すだろう。
Bu arada Rudo sadece Jinki'ye değil kendi vücuduna da güveniyor. Normal insanların kolay kolay başaramayacağı şeyleri rahatlıkla yapabiliyor. Bunun en büyük örneği çöplükteki canavarları tek yumrukta parçalamasıdır. Onun dışında hız ve refleks, acıya karşı direnç ve sokak dövüşü gibi becerileriyle de oldukça yetenekli bir karakter. Peki karakter gerçekten kaliteli mi? Rudo'nun tasarımı gayet estetik ve hoş bence. Yaralarla dolu bedeni onu acının simgesi yaparken içinde taşıdığı merhamet, adalet ve dostluk arzusu onu etik anlamda da güçlü yapıyor. Çöplerle başarmak, değer kavramı ve adalet dengesi hakkındaki fikirleri de kişiliğine oturtmuş oluyor. Bazı klasik shonen klişeleri içerse de yeterince özgün özelliğe sahip olduğunu düşünüyorum. Ona asi ruhlu ama kalbi temiz bir anti kahraman desek yanlış olmaz. Aşırı göze batan kötü bir yanı var mı diye soracak olursanız öfkesi yüzünden bazen çok düşünmeden hareket ediyor. Yani klasik shonen sabırsızlığı içeriyor.
Ayrıca çoğu zaman bencil ve tek çalışmak istiyor. Ne yalan söyleyeyim, aklıma manga sırasında Eren'i bile getirdi. Zaten shonen serilerde diğer ana karakterlere benzeme durumu genelde oluyor. Çünkü bu devirde artık özgün bir içerik tüketmeniz çok da kolay değil. Ama detaylara takılmıyorsanız sorun edeceğinizi sanmıyorum. Video burada sona eriyor. Gachiakuta modern shonenlerin birçoğundan daha farklı ve özgün hissettirebiliyor. Ana karakterini de büyük çoğunlukta anladığınızı varsayıyorum. Bu tarz videoların devamı için abone olabilir ve fikirlerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bu arada kanal istatistiklerini incelediğimde büyük bir çoğunluğun izleyip abone olmadığını ve özellikle de çok az like aldığımızı gördüm. Lütfen bunu bir şekilde düzeltmeye çalışalım ki hype alarak kanalı da büyütmüş olalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.